Selamünaleyküm. kimse. Selam. Ee, sen ne düşünüyorsun? He. Evet baş. Şimdi inşallah bir şeyler operasyon falan yapıyoruz. Bu Ali Ağoğlu, Reza Zerrat, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şey, Muhammed'in oğlu falan. Ee, şimdi Bunlar filan şu anda köylerinde arabalar şey yapmışlar. O bir daha hocam. Diyorum ki, bu ha. Muammer bin oğlu, Zafer'in evet. oğlu, Erdoğan'ın evet. oğlu, Erdoğan'ın evet. yanında Ali Ağa oğlu, Reza Zarzak gibi filan 18 kişi şu anda Büyük operasyonu şeyle şu anda evleri darma falan Evet. Tamam. Tamam. Şimdi e, ki senin elinde ne var ne yok. E, sen bunları çıkar. Ben de tamam ne, no, ben de ne olabilir o senin para var kasada. Onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin gönderiyorum kardeşine Tamam mı? Kim gönderiyorsun? Kardeşimi gönderiyorum diyorum. Ha tamam. Ha. Ondan sonra aynı şekilde bu videolarım da var. Tamam. Biz de abinle konuş. Evet. Onda var bir şey yok. Orada onu şey yapalım. Bir yerde amca Evet. O da aynı şekilde gitarsın. Ben O da. E, ne yapalım bunları baba? Nereye koyalım? Ya benim de buralara şey yapmıştı ben yani. de. Evet. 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 Ben ya şimdi yarayı dedim. Tamam. Amcam da. Tamam. Ziyan işten de var mı bilmiyorum da. Tamam mı? Tamam. Yok tamam. hemen ne şey yap. Tamam, tamam Tamam. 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 Sümye, yani çıkarıp Sümeye bana nereye götüreceğimi mi söyledik? Ya tamam sen hadi şey yap. Sizinkileri bir düşün aranızda enişte nefla. Ne yapalım diye. Evet evet. Hemen bir, tamam. bir şey yap. Bir tuvat tamam. şey kadar saat ona kadar. Ben çünkü konuya gideceğim. Tamam. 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 Hadi. Tamam. Bir tamam. Şimdi şeyle Hasan abiyle falan bir yere geldik. Abim Berat, amcam beraber. Ondan sonra e, bir şeyler e, düşünüyoruz. Bu arada bir fikir daha geldi. Berat a. şey diyor, bir kısmını diyor Faruk'a diğer işle ilgili hemen vereyim diyor. Öbür öbür paraları işlediği gibi işlesin zaten konuşmuştunuz önceden. Hı hı. E, onu yapalım mı? Yani ciddi bir miktarı o şekilde halledebiliriz. Olabilir. Tamam. Ee, öbürü de şey bir kısmını da Mehmet Gül'le ortak işe olan başladığımız için bir kısmını e, al sen, sende dursun. Projeler gelince oradan kullanırsın diye verelim mi diyoruz. Olabilir. Yani böylelikle azaltıp geri kalanını da başka bir yere taşıyacağız. Tamam işte onları şey yapın da. Tamam abiciğim. Beni geldi mi? Tamam. Sümeyye geldi mi? Süme şey, şimdi eve gelmiş. Eve gelmiş şimdi buraya gelecek yanımda. Tamam hocam. Tamam hallediyoruz bugün inşallah. Yani iş şey yapmanızda fayda var. Tamam. Başka bir şey var mı? Tamam yine sıfırlamanızda fayda var. Evet. Tamam. sıfırlayacağız inşallah. Hmm. Tamam. Tamam hocam. Hadi selam ekleyelim Allah'a emanet Sana yer verdiğin görüntüler tamam mı? İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik. Şimdi Mehmet Gür'le ilgili olan kısmı herhalde önce halledeceğiz. Geri kalanı da artık karanlık olunca halledeceğiz. inşallah. Şey, Sümeyye'nin altı. Sümeyye de işte onları çıkardı getirdi falan. Konuştuk falan. Peki, her iki, her iki tarafı dedim. Efendim? Her iki tarafı dedim. mi? Verdi herhalde hocam. İki, i̇kisini de boşalttım peki, dedi. Evet. Tamam peki. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu kırıyorsun değil mi? Neyse tamam. Aşağıda tamam. sen Selamün aleyküm. Benim benim. Şimdi babacım şey için aradım. Ee, büyük ölçüde bir şey yaptık. Ee, siz mi aradınız babacım filmi? Yok ben aramadım. Sen aradın. Yani, mi aradın Şey şimdi... Büyük ölçüde derken sıfırladınız mı yoksa? Sıfırlamadık henüz babacım. Şöyle ki... Ee, bir 30 30 milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz. Ee, bu şeyi aklına geldi Berat'la. Bu Ahmet Çalın alacağı bir ekstra bir 25 milyon dolar kalmış. Onu oraya verip o sıra gelince onu şey yaparız diyorlar. Üstüyle de şehrizardan daire alabiliriz diyor. Ben nasıl olacağız? He babacım. Sümeyye yanında mısın? Yanımda. Söyleyeyim mi? Yok, bir ses karıştı da olmuş. Aha. Yani 25 milyon dolar çalığa aktarıp geri kalan kısımla da şehirlerden daire olabilir Neyse, nasıl şey yapıyorsan yapıyorsanız Öyle mi yapalım? tamam mı Ya yani, tamamen sıfır mı kalsın baba yoksa senin evinde biraz sonra kalsın mı? Ya kalsın olmaz zaten o şey, şey öbür tarafı Mehmet'le evet. şey yapsaydın onu da oraya tam yapsaydın. Tamam onlara verdik tam oraya 20 dolar verdik. Ya Allah Allah ya atarsaydın sonra şey yapardın. Yani şimdi bu kadar verebildik. o da çok zor zaten yer kaplıyor falan. Başka bir kısmını başka bir yere koyuyoruz. Bir kısmını bizim şeye verdik işte. Çünkü e, Tunç'a Tunç abiye verdik. Ondan sonra. E, Tunç'a e, tamamını mı? Üstüne bakar mısın? Nereye baba? Tunç'a. E. Ha? Tunç e diyorum, Ya sormuşlar 10 e, milyon avro alabiliriz demişler herhalde. Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi. Öyle de olsa konuş. Tamam biz hallediyoruz o zaman. Biz gibi hallediyoruz. Ben şimdi tabii Tamam mı? Yani biz Ankara'da kalacağız. Tamam biz hallediyoruz. Sen merak Tamam hadi. Tamam. ben de bir dedim ki herhangi bir şey var mı yok mu diye. Yani herhangi bir şey yok. Şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle. Tamamen sıfırlandı mı? Tamamen yani sıfırlandı derken nasıl diyeyim işte ben de bir bu ıı, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları var 130 bin dolar ve 300 bin lira onları da şey yapacağım bir, bir fay borcumuz vardı 1 milyon lira İşte ona vereceğim üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim ya şey konuşma, açık konuşma diyorum sana. Konuşayım mı? Konuşma. Tamam. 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 Ben yani şeyin salandı vesaire nere olursa olsun hiçbir şey üzerinde yani ilerine göndersin. Ne ilerine gönder. Tamam hocam. Şey ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba Hı. koruma ekibinden mi? Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyorum. Yani telefon Bunlar bir... i̇şte ama koruma ekibi mi yapıyor? Kim daha ediyor hocam? Oğlum dinlemiyorsunuz. Ama görüntülü de bunu... takip ediyorlarmış. Evet. Doğrudur. <laughs> Diyor olur günler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda. Yes. Yeah.